Şey soracağım size, ondan bitirelim. Akın Öztürk, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan emekli edilmeyip daha az bir göreve getirilme nedenine şu anda onların söylemine göre bu işin başındaki insan.
Akın Öztürk'le ilgili net olarak ben size bir şey söyleyemem. Bilmediğim bir konu.
Hayır, askeri...
Tarihte böyle bir şey var mı?
Tarihte yoktur ama sonuçta işte memurların emekli olması, yaş, yani Yüksek Askeri Şura'dan bahsetmiyorum. Biyolojik yaştan bahsediyorum. Yaş haddine gelmemiş olması, bir takım komutanlık makamına gelecek olan kişiler arasında ayarlama yapılabilmesi, birisinin önce komutan olmadığı takdirde diğeri komutan olamazsa onu engellememek için önce bir başkası komutan olur. Bunlarla ilgili üst seviyede, yani hükümet ve orgeneraller, Yüksek Askeri Şura içerisinde nelerin konuşulduğunu ben bilmiyorum. Nasıl bir mantık olduğunu da bilemiyorum. Ama sonuçlara baktığınız zaman Akın Öztürk plan dışı, çok garip, çok ilginç bir şekilde terfi ettirildi. Hava Kuvvetleri Komutanı yapıldı. Arkasından Yüksek Askeri Şura üyesi, Milli Güvenlik Kurulu üyesi yapıldı.
Ama zaten
Bildiğim kadarıyla yanılıyor olabilirim. Sonra bir daha bakacağım. Akın Öztürk zaten Ergenekon ve Balyoz davasından dolayı bir sürü komutan içeri alınınca Korgenerallikten Orgeneralliğe getirilip hemen o sene Hava Kuvvetleri Komutanı yapılan bir komutan zaten.
Bu konuyu ben açıklayamıyorum, bilemiyorum. Yani bilmediğim için bu konuda yorum yapamıyorum. Ama ben biraz önce Deniz Kuvvetleri ile ilgili birkaç kişinin, yani çok özür diliyorum, kısa bir şekilde bu işkence konusuyla birkaç tane somut örnek vermek istiyorum. Şimdi konuşacağım insanlar Hasan Kulaç, Tuğamiral'dir. Oktay Gündoğdu bir albaydır. Sahil Güvenlik'te Sezgin Şakrucu albay, Mustafa Gümüş yine yarbay var. Bunlardan çok basit örnekler vereceğim. Hasan Kulaç Tuğamiral, ikmalci bir amiral. Bunlar sabaha kadar Deniz Kuvvetleri Komutanlığı karargahında çay içiyorlar. İddianamede bu böyle aynen yazıyor. Arkasından ertesi gün gece boyunca adı soy ismi Arslan olan ama kendisinin sabaha kadar pusuda beklediğini bildiğimiz Macit Arslan diye bir tümamiral var. Bu sabaha kadar ortalıkta yokken
evet, ekranda el yazısıyla
Esasında bu ifadeleri, işkence ifadelerini verebiliriz. Biz konuşurken onları sırayla geçebiliriz.
sabah Hasan Kulaç amirali gözaltına alıyorlar karargahta. Arkasından polis teşkilatına, Merkez Komutanlığı arkasından polis teşkilatına teslim ediyorlar. Tabii bu arada Hasan Kulaç amiralin tansiyonu bir anda 15-9'u buluyor. Ve Macit Arslan ve Aşkın Öge diyorlar ki biz onlara bunun üzerine dil altı hapı verdik. Sanki insani bir şey yapmış gibi. Ama arkasından Hasan Kulaç'ın yaşadıkları var. Birleşmiş Milletler'e verdiği mektupta, mülakatta da bunları anlatıyor.
Bunu 16 Temmuz günü TEM'e götürüyorlar. Eller arkadan kelepçeli, soyuyorlar herkesi. Sadece şahsı değil. Oradaki yüzlerce insandan bir spor salonunda. Bu koridorda bir koridordan geçiriyorlar. Herkes tekme tokat bunları döverek. Bunlar nasıl geçiyor? Eller arkadan kelepçeli. Televizyonda zaten görüntülerini gördünüz. Boyunları ön tarafta, kafaları yere bakıyor. Dolayısıyla kimin kimi dövdüğünü döven bilmiyor. Birisini dövüyor sadece. Dövülen de kendini kimin dövdüğünü görmüyor. Ama koridorun iki tarafında tekme tokat bunları döverek götürüyorlar. Türlü hakaret. Arkasından bir tanesi diyor ki Muğla'dan sizin için geldik. Yani işkence yapmak üzere özel olarak Muğla'dan, Türkiye'nin değişik yerlerinden gelmiş olan Türk Emniyet Teşkilatı'nın mensuplarından bahsediyorum. Arkasından bu spor salonunda Akın Öztürk geliyor akşam. Bütün yüzlerce insanın ortasına getiriyorlar Akın Öztürk'ü çırılçıplak. Yaşını bilmiyorum Akın Öztürk'ün. Orada en çok da onu dövüyorlar. En çok. Saatlerce dövüyorlar. Hakaretler. Bunlar ayrı. Ve o kadar işkence yapıyorlar ki artık yanındaki diğer polislerin tahammül sınırını aşıyor ve yapma Elif diye bağırıyorlar. Buradan ne anlıyoruz? İşkenceyi yapanlardan bir tanesi Elif diye bir kadın polis.
Kadın.
Elif bizim nedir? Bir Müslüman ismi değil mi Elif? Yani ve bunun da muhtemelen alfabenin ilk harfidir, literatürde başka manaları vardır.
Alfabenin ilk harfi.
Belki bir annedir, bilemiyorum bu Elif dediğimiz şahıs. Bir anne babanın da mutlaka evladıdır kendisi. Aile terbiyesi verilmiştir kendisine. Bir mesleki terbiye verilmiştir. Ve bu kendisi Türk Emniyet Teşkilatı'nın, Türk İşkence Teşkilatı'nın değil, bir mensubudur. Ve bu kadar işkence. Arkasından geçiyorum. İfade imzalatılıyor bu Tuğamiral'e. Nasıl imzalatılıyor? Eller arkada kelepçeli.
Arkadaki
Nasıl bir imza, nasıl bir ifadeyi imzaladığını bilmiyor. Daha sonra eşi diyor ki ya Hasan bu ne biçim imza? O da diyor ki imzayı biz ellerimiz arkada ne imzaladığımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaşa, kamuoyuna sunulan iddianamelerin, oradaki ifadelerin nasıl alındığını, nasıl imzalatıldığını görüyorsunuz. Levetn Türkkan, şişlene şişlene bağırsakları dışarı çıkmış bir insan. Kimse bunu görmesin diye onun fotoğrafları yayınlandı. Genelkurmay Başkanı'nın yaveri miydi? Bir emir subayı. Şişlene şişlene. Ölümünden korkuyorlar. Serum vesaire bağlıyorlar. Onun ifadeleri zaten bütün iddianamelerde FETÖ'nün itirafı olarak kullanıldı. Ama sonra ortaya çıktı ki şişlenmekten bağırsakları dışarıda, bu görünmesin diye bütün vücudunu sarmışlar sargı beziyle.
Bu çok net ortada. Anadolu Ajansı logosuyla bütün bu işkence görüntüleri yayınlandı. Oktay Gündoğdu. Şimdi kahraman diye ortalıkta dolaşan insanlar var ya, ölen insanların üzerinden nemalanan insanlar var şu an. Bunlar rütbeli, rütbesiz, sivil, asker. Kim olduğu çok önemli değil ama biliyorsunuz. Oktay Gündoğdu'nun nedir durumu? Oktay Gündoğdu 18 Temmuz'da pazartesi günü normal mesaiye gidiyor. Arkasından bir gün orada tutuluyor. Daha sonra polis teşkilatına teslim ediliyor ve 19'undan itibaren sistematik işkence başlıyor. Diyor ki adam, bu şu an ekranda gördüğünüz şey bu.
Onun ifadesi.
Bir önceki sayfaya gelebilirsek daha iyi olacak. Şimdi spor salonuna götürülüyor ve orada dayak başlıyor. Diyor ki bakın yukarıyı okuyun. Bu salonda işkence gören bireylerden ziyade Türk Silahlı Kuvvetleri'nin subay statüsü idi. İşkence yapan polis şefleri ve polislerin subaylara karşı olan ve geçmişten gelen kin, nefret, faşizan duyguları açıkça görülüyordu. Ne sormuşlar kendilerine? Ne kadar maaş alıyorsunuz? Giydiğin iç çamaşırın, kıyafetin markası ne? Başka zaman yanınıza gelsek yüzümüze bakmazsınız. Şimdi şu paragrafı lütfen bütün dünya okusun. Türkiye değil. Siz subaylar her işinizi başkalarına yaptırırsınız. Eşyalarınızı erlere taşıtırsınız. Evinizin camlarını erlere sildirirsiniz. Hatta karılarınızı da başkalarına bilmem ne yaptırırsınız. Bunu söyleyen kişi Türk Emniyet Teşkilatı'nda bir polis memuru. Şimdi Hulusi Akar çıksın desin ki hayır, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki subaylar böyle yapmaz desin.
Mahkemedeki bir ifade değil mi?
Bu işte şeyin Oktay Gündoğdu'nun verdiği mektup, yazdığı mektup. Kamuoyuna gönderdiği, Genelkurmay Başkanı'na, Deniz bilemiyorum kimlere gönderdiği mektup ve avukat aracılığıyla bütün her tarafla paylaşılmış olan mektup. Şimdi bakın, bir insana söylüyorsunuz bunu. Bir subaya söylüyorsunuz. Karılarınızı bile böyle yaptırırsınız diyorsunuz. Kim diyor bunu? Türk Emniyet Teşkilatı'nın mensubu. Savcı buna işlem yapmış mı? Arkasından devam edin. Bir Türk subayının yaşadığı durum. Diyor ki, işkenceci polis şefi cebinden küçük bir bayrak çıkardı. Ve bu kimin bayrağı dedi. Ne cevap vermiş? Benim bayrağım demiş.
Evet.
Bunu diyen adam kahramandır. Saatlerce işkence görmüş kişi benim bayrağım diyor. Ne oluyor benim bayrağım deyince? Bunun üzerine adeta çılgına dönüyor o polis şefi. Bu vaziyette tekmelemeye başladı.
Tekrar dövüyorlar.
Ben de inatla benim bayrağım, bizim bayrağımız dedim diyor. Hadi çıksın desinler ki hayır böyle bir olay olmadı.
Evet.
Türk bayrağına benim bayrağım dedi diye bu adam ne oluyor? Ne kadar vurduğunu hatırlamıyor.
Ancak ben yere yıkıldığımda beni bıraktı. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde o ölen insanlardan, pusu kuran insanlar var ya bu ölenlere. Kendi Mehmetçiğine pusu kuran insanlar çıksınlar desinler ki evet beni saatlerce dövseler de benim bayrağım derim desinler. Evet. Ben de ona göre devam edeyim. Arkasından ne diyor? Gerekli kanuni düzenleme yapıldı. Bütün
Bunu sonra gazetede vereceğiz zaten. Sonuna geldik programın ama dediğim gibi bunun üzerine daha çok konuşulacak şey var. Bilhassa Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın iddianamesi çıktığında da ayrıca o iddianameyi okuyup konuşup tartışmak istiyorum. Planladığımız bir sürü şey vardı. Bunları konuşamadık. İleriki dönemlerde konuşuruz mesela. Askeriyedeki NATO'cu, Şangay Beşlisi ne zaman bir ayrışmaya girdi? Bu Ergenekoncuların Şangaycı, işte bu dönem NATO'cu falan filan. Umarım bunları ilerideki programda konuşuruz. Bugün gene de en uzun programımızı yaptık. 2 saatlik bir program yaptık. Çok teşekkür ederim. İyi hafta sonları diyeyim gene. Çalışmalar olmadı olsun.